Ekspertiz'den ben Volkan Usta, herkese mutlu haftalar diliyorum. Evet, aracımız sıfır gelen bir araç. Şimdi bu araçta bir şey göstermek istiyorum size. Gel yanıma usta. Yani ışık belki biraz daha şey gösterebilir ama bak fabrikasyon bir hata tespit ettik. Cam direğimizin de kapı birleşim kısmında şu kısmında bir lokal boya tespit ettik. Zaten biraz daha yanaşırsan şöyle ışık açısına doğru alabiliyor musun? Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama ton farkını görebiliyorsunuz. Burası biraz daha portakallı geliyor. Burası biraz daha düz, pürüzsüz bir halde gözüküyor. Ama mikronlarımıza baktığımızda şöyle gösterelim. Mikronlarımızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle. Kapının üst kısmında da yine aynı şekilde. Muhtemelen fabrikasyon. Bir de bunlar da bu araçlarda sunroof montajını yaptıktan sonra çıtaları ve renk uyumunu tekrardan geçebiliyor fabrika. Bunlar da maalesef yeni sistem bu. Ne yapıyoruz? Sıfır araç da olsa ekspertiz muhakkak yaptırıyoruz. Muhakkak. Kesinlikle bundan kaçmayın. Bizler buradayız. Herkese mutlu, sağlıklı günler. Autokale Otoekspertiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.